Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didim Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi Sağtur bölgesindeyiz. Denize 800 metre uzaklıkta olan çok güzel 4+1 ayrı mutfaklı, araç otoparklı çok şahane bir villamızdan bahsedeceğiz. Villamızın fiyatı gerçekten de uygun. Piyasasına göre en uygun villalardan bir tanesi. Kısa süreliğine olarak fiyatımızdan bahsedecek olursak 5 milyon 650 bin Türk lirası. Bunu kaçırmamanızı öneririm. Videolarda izlediğinizde ya da ilanlarda gördüğünüzde muhakkak gelip iletişime geçip bunun için çalışmanızı, bunun için yoğunlaşmanızı öneririm. Şöyle köşe konumunda bir villa. Araç otopark yerimiz şöyle arkadaşımızı göstermiş olsun. Ondan sonra içeriye geçip bahçe kısmından bahsetmiş olalım. Emre gel buraya. Şöyle geldiğimiz zaman burası yaklaşık olarak 350 metrekare arsa üzerinde kurulu 2 adet villadan oluşuyor. Sırt sırta denk gelecek şekilde ve her ikisi de ana yola bakıyor. Köşe konumunda olduğundan dolayı. Bu şöyle kullanabileceğiniz bahçe alanımız burası. Siz buraya çok şahane güzel bir havuz da yapabilirsiniz. Alan müsait. O açıdan da sizin için avantajlı duruma gelmiş oluyor. Emrah buradan çekerken şöyle cephesini güzel bir şekilde göstermiş olalım. Isı ve ses yalıtımı yapılmış, mantolaması yapılmış, gayet güzel. Yaklaşık olarak burası herhalde Emrah 5 yaşında var mı ya da yok yani. 5 ya da 4-5 yaşında bir villa. Temiz, kullanışlı. Dediğim gibi kısa süreliğine bu fiyata. O yüzden elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Fiyatlar yükseliyor, her şey hızlıca artıyor. Bu artışlardan etkilenmemek için önerebileceğimiz güzel villalardan bir tanesi. Emre arka bahçeyi de böyle şu göster, ondan sonra içeriye doğru geçişimizi yapalım. Evet değerli izleyiciler, içeriye giriş yaptığımız zaman şöyle direkt salon alanına geçiş yapıyoruz. Yerlerimiz komple 60'a 120 granit fayans. Şöyle baktığımızda böyle güzel bir oturma grubuyla burasını çok daha kullanışlı hale getirebilirsiniz. Bütün kapı ve pencerelerimizde otomatik panjurlarımız mevcut. Şöyle tavanlarımıza komple baktığımızda da spot ve avize ile tamamlamış oluyorlar. Burada güzel bir penceremiz ve hemen bahçeye doğru çıkışını yapan güzel bir sürgü kapımız bulunuyor. Salonun oturma alanı, kullanım alanı gayet güzel, gayet ideal bir büyüklükte. Normal şartlarda fiyatlar biraz daha yüksek olmuş oluyor ama bunun dediğim gibi biraz aciliyet durumu olduğundan dolayı ama kısa süreliğine bu fiyata satışımız gerçekleşmiş olacak. Umarım Temiz, güzel bir müşterimize denk gelmiş oluyor. Ayrı mutfak olması avantaj. Şöyle buradan salondan içeriye doğru geçiş yaptığımızda burada kullanabileceğiniz merdiven altı boşluğunda güzel bir tuvaletimiz bulunuyor. Evet, tuvaleti göstermiş ol şöyle. Ve hemen karşı tarafında da kullanabileceğiniz gayet geniş, güzel bir mutfağımız bulunuyor. Şöyle mutfağımıza baktığımızda yemek masasınızda buraya da ya da oraya da olduğu gibi de bırakma şansına sahipsiniz. Dolaplarımız baktığımız zaman mutfak dolaplarımız komple lake mutfak dolapları kullanılmış ve tezgahımız ise Star Galaxy granit mermer kullanılmış. Tezgah arasına ise fayansları o denk gelecek şekilde ayarlamışlar. İç kısmı komple iyice gösterdikten sonra yukarıya doğru geçişimizi yapıp tanıtımımıza kaldığımız yerden devam etmiş olalım. Fiyatımız iyi dedik. Bütçesi müsait. 4+1 ayrı mutfak olması avantaj. Bahçe alanının çok kalıyor olması avantaj. Bahçe alanı olarak gerçekten geniş bir kullanımlı bahçe alanımız bulunuyor. Şöyle birinci katımıza geldiğimizde birinci yatak odamız, orta kullanımlı banyo tuvaletimiz, hemen arkamda da ikinci yatak odamız bulunuyor. Birinci yatak odamızdan başlayacak olursak gayet ideal bir genişlikte olan güzel bir yatak odası. Yerlerimiz parke, derzi parkeler kullanılmış. Gayet sade ve şık. İş duvar renklerini siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Gelen mal sahibi pembe rengi beğendiği için pembe renk yapılmış. Siz kendinize bağlı olarak değiştirebilme imkanına sahipsiniz. Şöyle bu yatak odasına ait güzel bir balkonumuz bulunuyor. Arkadaşımız göstersin. Odaların hepsi, salon, mutfak hepsi de yola bakıyor olması avantajlı bir durumundan bahsetmiştik size. Ve hemen gelelim orta kullanımlı banyo tuvaletimiz. Gayet geniş, güzel bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Dışarıya doğru açılan havalandırmasıyla birlikte gayet hoş bir banyo tuvalet olmuş oluyor. Şöyle ikinci yatak odamıza geldiğimizde yatak odamız gayet geniş, gayet kullanışlı bir yatak odası. Yerlerimizden bahsetmiştik, yine parke zemin ve tavanlarımıza komple led ve bir avize ile tamamlamışlar. Buradan da dışarıya doğru açılan bir balkonumuz daha bulunuyor. Şöyle geldiğimizde denize uzaklığından bahsedecek olursak denize 800 metre uzaklıkta Sağtur plajına çok rahat bir şekilde yürüyerek, çünkü burası tamamen düz bir alan, rahat bir şekilde yürüyerek havlunuzu alıp denize gidebilme imkanına sahipsiniz. Ve en ince detayla gösterdikten sonra çatı katına çıkıp tanıtımımıza devam etmiş olalım.
Bu fiyatlarda yerler çok fazla bulunmuyor maalesef. Hep fiyatlar yükseliyor. Oradan bahsetmiştik. Çatı katına geldiğimiz zaman yatak odamız, ikinci yatak odamız ve orta kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Arkadaşımız buradan bu banyo tuvaleti size göstermiş olsun. Şöyle baktığınızda kullanabileceğiniz güzel bir banyo tuvaletimiz olmuş oluyor. Gayet geniş, kullanışlı bir banyo tuvaletimiz. Burada ise şöyle baktığımız zaman normalde burası teras olarak odaya çevrilmiş, dönüştürülmüş bir yatak odası olarak ayarlamışlar. Tabii siz bunu farklı bir şekilde depo ya da herhangi bir şey amaçla da kullanabilirsiniz ama tavan yüksekliğine ve kullanımına baktığımızda da çok rahat bir şekilde bir yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Dışarıya doğru açılan camlarıyla birlikte içeriği gayet ferah ve aydınlık yapmış oluyor. Son olarak dördüncü yatak odamıza baktığımız zaman şöyle bir penceremiz, tavan yüksekliğimiz gayet güzel. İçeriği boğmayacak şekilde bir tavan yüksekliğimiz bulunuyor. Yerlerimiz yine bahsetmiştim komple parke zemin, tavanlarımızda spotlar kullanılmış ve bu yatak odasından da terasa çıkıp kullanabileceğiniz güzel bir terasımız bulunuyor. Terasımıza komple de katlanır cam balkonu yaparaktan ve muhafazasını bu şekilde de yapmış oluyorlar. Buradan da ön bahçeye bakan bir terasımız bulunuyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi buraya siz bir havuz yaparsanız şayet çok daha kullanışlı bir hale gelmiş oluyor. Normal şartlarda burada sıfır yapılarda 7,5-8 milyondan gibi bir fiyattan başlıyor. Ama bunun fiyatı ne? 5 milyon 650 bin Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Evet değerli izleyiciler, bu fırsat villalardan faydalanmak için açıklamalar kısmından bilgilerimizi paylaşacağız. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.